Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Timur Hanedanı'nın kurucusu olan Emir Timur hakkında Emir Timur anlatacağım size. Hadi başlayalım. Timur sonrasında Timur Küregen, Timurlu İmparatorluğu'nun kurucusu olan Türk-Moğol asker ve komutan. bin üç yüz yetmişten itibaren düzenlediği seferlerle günümüzdeki Orta Asya, Rusya, İran, Hindistan, Afganistan, Kafkasya, Orta Doğu ve Anadolu'nun büyük bir bölümünü ele geçirmiştir. Çağatay ulusunu oluşturan kabilelerden Barlasların reisi olan Turagay ile Tekine Hatun'un çocuğu olarak bin üç yüz otuz altıda Semerkant yakınlarındaki şehri Zev şehri Zebze bağlı Hoca Ilgar köyünde dünyaya gelen Timur bin üç yüz yetmişte Çağatay Hanlığı'nın batısını kontrol altına alan askeri bir lider olarak kendini göstermiştir. Timur katıldığı bir savaşta ayağı aksak kalacak şekilde kend-, şekilde darbe aldığından dolayı kendisine Aksak Timur anlamına gelen Farsça Timurilenk, Türkçeleşmiş olarak Timurlenk, Batılılar tarafından ise Tamerlane demekteydi. Timur'un düşüncesi Cengiz Han'ın ölümünden sonra parçalanan ve onun torunları tarafından kurulan Çağatay Hanlığı, İlhanlılar ve Altın Ordu kalıntıları üzerinde Cengiz İmparatorluğu'nun tek bir siyasi çatının altında yeniden ayağa kaldırmaktı. Seferleri de bu düşüncesini doğrular niteliktedir ve saltanatının sonuna doğru bunu büyük bir ölçüde başarmıştır. Önce yeniden birleştirdiği Çağatay Ulusu'nun başına geçti, ardından batıda Hüla-, Hülagu Han topraklarını kendi hükümdarlığına kattıktan sonra kuzeye yönelip Altın Ordu üzerinde egemenlik sağladı. Ancak bin dört yüz beş yılında Çin'i fethetmek üzere düzenlediği bir seferde yolda hastalanarak vefat etti. Timur hayatı boyunca Cengiz Han yasasına çok önem vermiştir. Cengiz Han soyundan Kazan Han'ın kızı Saray Mülk Hanım'ın nikahını alarak damat anlamına gelen Küregen lakabını taşımaya hak kazanmıştır. Cengiz Han'ın soyundan gelmediği için Han unvanı yerine emir unvanını kullanmıştır ve ölünceye kadar kukla dahi olsa Cengiz Han soyundan birini han olarak yanında taşımıştır. Timur bir yandan Cengiz yasasının uygulayıcısı olurken diğer taraftan ise kendine İslam'ın kılıcı şeklinde atıfta bulunarak fet-, fetihlerini meşrulaştırmak amacıyla İslami semboller kullanmıştır. bin üç yüz doksan sekizde Hindistan'da Delhi Sultanlığı, bin dört yüz birde Suriye'de Memlük Devleti, bin dört yüz ikide Ankara Savaşı'nda Osman, Osmanlı Devleti'ne karşı kazandığı zaferlerden sonra İslam dünyasındaki en büyük güç konumuna geldi. Hristiyan Gürcüler, ateşe tapan Hindular, İzmir'de Hristiyan şövalyelerine karşı hareket ederken gaza görevini yerine getiren Gazi Hükümdar imajını üstlendi. Ancak kimi tarihçilere göre Timur için yasa şeriattan önce gelmekteydi.
Seferlerinin en büyük uzunları en büyük ve uzunları Batı Asya'daki seferlerdir. Birincisi üç, ikincisi beş, üçüncüsü yedi yıl sürmüştür. Kanlı ve yıkıcı seferlerine rağmen fethettiği ülkelerdeki alimlere, ustalara, sanatkarlara zarar verilmesine müsaade etmeyerek onları başkentinde toplamış, Semerkant'ın o dönemin en büyük, en önemli ilim, kültürü ve sanat merkezlerinden biri olmasını sağlamıştır. Timur'un kurduğu devlet Türk-Moğol devlet esas, esasları ve Türk-Moğol askeri teşkilat unsurları ile İslam, bilhassa İran medeniyeti unsurlarının kendine özel bir birleşimidir. Müslüman olmasının yanı sıra Türk-Moğol geleneklerini yaşatmaya çalışmıştır. Timur, Türk kimliğini gururla benimsemiş ve kendisine yakıştırılan Moğol ifadesinden nefret etmiştir. Ahmet İbn Arapşah'ın Acaibul Makdur adlı eserinde Timur'un hayatı çalışmasının el yazması, Adilno koleksiyonu, Timur ve oğullarını gösteren kısım, Mirzaların isimleri Uygur ve Arap alfabeleri ile yazılmıştır. Cengiz Han ölmeden önce imparatorluk topraklarını oğulları arasında paylaştırmıştı. Han, Kaşgar civarı ile Mave, Mavera Nehir'in büyük bir bölümünü ikinci oğlu Çağatay'a vermiş. Moğol İmparatorluğu bin iki yüz doksan dörtte parçalaşma, parçalanmasından sonra bu topraklarla Çağatay soyundan gelenlerin hükmettiği devlete Çağatay Hanlığı denilmekteydi. Çağatay hükümdarları Tengricilik inancını besliyorlardı. Ancak içlerinde Budist olanlar da vardı. Çağatay hanlarının ciddi İslamlaşması ise Tar- Tarmaşiri'nin İslam'ı kabul etmesinden sonra yaşanmıştır. bin üç yüz otuz bir bin üç yüz otuz dört yılları arasında hüküm süren ve Müslüman olduktan sonra Alaaddin ismini alan Tarmaşirin Müslümanlığı seçen ilk Çağatay Han'dır. Bu dönemde Mavera Ünnehir'in yaşayan ve kent kültürüne adapte olan Çağatay Hanlığı bünyesindeki halk kendilerine Çağatay olarak hitap etmeye başlamıştır. Bu dince İslamlaşmış dil olaraksa Türkleşmiş, Çağataylılar tarihçiler tarafından Çağatay Türkleri ve kullandıkları dil de Çağatayca ya da Çağatay Türkçesi olarak adlandırılmıştır. Timur o dönemde Çağatay Hanlığı toprakları içerisinde yer alan Semerkant şehri ile Belh şehri arasında, şehri Zeb şehri sınırları içerisinde yer alan Keş şehrine bağlı Hoca Ilgar köyünde dünyaya geldi. Şerefettin Ali Yezdi'nin Zafername adlı eserinde Timur'un doğum yılı yirmi yedi Nisan bin üç yüz otuz altı Salı, on iki hayvan Türk takvime göre ise sıçan yılı olarak verilmektedir. Rivayete göre Timur avucunda pıhtılaşmış kan ve ihtiyar adam saçları gibi beyaz saçlarla doğmuştur. Avucunda kan ile doğması zamanın hakimi anlamına gelen sahip kıranlık alameti olmakla beraber ileride çok kan dökeceği biçimde yorumlanmıştır. Timur sahip kıran unvanını ilerleyen yıllarda Cihangir unvanını ile birlikte kullanmıştır. Saçlarının beyazlığı ise erken yaşta meydana gelen bir olgunluk görüp onun ileride büyük işler başaracağına inanmıştır.
Kaynaklarda Timur'un babasının adının Turagay, annesinin adının Teyka Hatun olduğu kaydedilmektedir. Çağatay ulusunu oluşturan Türk-Moğol kabilelerinden Barlasların reisi olan Turagay, sadece kendi kabilesine değil tüm Çağatay ulusuna itibarlı bir beyiydi. Moğolların Gizli Gizli Tarihi adlı eserinde belirttiğine göre Barlaslar aynı zamanda Cengiz Han'ın da atası olan Moğolların efsanevi atası Alagoya'nın sonundan gelme, soyundan gelmektedir. Dul olduğu halde iki çocuk doğuran Moğolların büyük efsanevi atası ve büyük büyük annesi olarak kabul edilen Alagoya yalnızca Cengiz Han'ın değil onunla birlikte Nirun, Nirun yani Işığın Çocuklar adı verilen bir yığın boyu ilgilendirir. Cengiz Han'ın boyu, Borjiginler gibi Timurların boyu da Barlaslara bu, bunlar arasında sayılmaktadır. Barlaslara boyunda olan Timur'un on beşinci yüzyılın adını başında ait mezar kitabesinde Alagoya'dan tıpkı Meryem Ana gibi hürmetle bahsedilir. Yine Timurlu dönemine ait bir minyatürde Alagoya, Alangonya yanında bir kurt ile tasvir edilmiştir. Timur on sekiz Şubat bin dört yüz beşte Çin'e sefere giderken Otrar'da altmış dokuz yaşında öldü. Ölüm sebebi kulunç hastalığı idi. Hemen Semerkant'ta getirilerek to- torunu Halil Sultan tarafından daha önce ölmüş olduğu torunu Muhammed Sultan'ın Ruh Abad yakınlarındaki medresesine defnedildi. Timur torunu Muhammed Sultan'ın tahtının varisi gibi görüyordu. Ancak Muhammed Sultan bin dört yüz dört yılında beklenmedik bir şekilde genç yaşında ölümünün ardından Timur bu çok sevdiği ve ardı olan olarak gördüğü torunu için Semerkant'ın seçkin bir tepesinde adına yaraşır bir büyük mozoleum inşasını emretmiş, Muhammed Sultan buraya devredilmişti. Mozoleum anıt mezar, cami ve medrese yapılarından oluşuyordu. Timur da ölümünün ardından çok sevdiği torununun yanına defnedildi. O zamandan sonra Gur Emir tüm Timur hanedanının yattığı anıt mezar durumuna getirildi. Timur'un ölümünden sonra oğlu Şahruh, diğer oğlu Miranşah ve torunu Uluğ Bey buraya defnedildi. Guremir Mozoleyesi yedi bölümde oluşuyordu. Sağda Müslümanların dua ettiği hanaka, solda medrese ve merkezde mozoleum. İki tarafta anıtı tamamlayan iki yüksek minare. Medrese ve hanaka günümüze ulaşamamıştır. Anıtın yüksek kubbesinin altında üç sıra halinde yan yana dolan, yan, yan yana yatan on metre on kadar mermer mezar taşı bulunmakla birlikte sadece Timur'un mezar taşı siyah renkte nefritris taşıdır. Ancak bu sembol, burası sembolik mezardır. Gerçek mezar bu salonun altındaki salonda bulunmaktadır ve zira, zirayete aç, ziyarete açık değildir. Timur'un bedeni taş lahdinin içinde yatmaktadır. İslam geleneği ile başı Mekke'deki Kabe'ye yöneliktir. Orta Asya geleneğine kutsal ölülerin mezarlarına konulan at kuyruğunun da burada bulunduğu mozolelerin onarımı kısarında ortaya çıkmıştır.
on dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk birde Sovyet antropolog Mikhail Gerasimov'un Timur Be-, Timur'un bedenini inceledi. Ancak Timur'un mezarını açmadan önce protestolara karşılaşmıştı ki mezarın lanet olduğuna dair bir inanış vardı. Anıt mezarında kim ne olursa olsun Timur'un mezarını deşerse ülkesinde savaş şeytanlarının dolacağını söyleyen bir yazı olduğu söylenir. Gerasimov mezarı açtıktan üç gün sonra yirmi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk birde nokta nokta Almanya'sı Sovyetler Birliği'ne savaş ilan etmesi bu söylentinin popülerleşmesine ve günümüze denk gelmesine neden olmuştur. Lahitlerden çıkarılan kemikler Leningrad'a götürüldü ve incelendi. Timur'un bedeninde yapılan araştırmalarda kendi çağına göre uzun sayılabilecek boyda bir yetmiş üç olmakla birlikte geniş gözlü ve belirgin elmacık kemikli bir olduğu anlaşıldı. Ayrıca onun kalça incinmesinden dolayı aksaklığı doğ-, doğrulandı. Antropolog Gerasimov kafataslarını inceleyerek tüm hanedanın portrelerini yaptırdı. Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Stalingrad zaferinden önce İslami törenle tekrar devredildi.